Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda 21 Ocak maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim ve maç tahminleriniz de varsa yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, bu arada kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıca paylaşımları da görmek isterseniz katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradaki paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olduktan sonra kanalda zaten topluluk sekmesinin yanında üyelik sekmesi açılacak. Hem topluluk sekmesinden ya da üyelik sekmesinden orada zaten ayrıcalıkları göster diye bir sekme açılıyor. Oraya tıklayarak da zaten oradan yapılan paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Zaten hafta sonu maçları YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşıldı sevgili dostlar. Sizler de oradan paylaşılan maçları görürsünüz. Hem fikir olduğumuz maçlar varsa, aklınıza yatan maçlar varsa alıp değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi gelin cumartesi günü maçlarına geçelim. Evet, ilk maç Liverpool-Chelsea maçı. Bu maçta yüksek oranlı tercih önereceğim sevgili dostlar. O yüzden bu maçı şimdi geçiyorum. Kasımpaşa Başakşehir maçıyla başlayalım sevgili arkadaşlar. Evet, Kasımpaşa'nın zaten son zamanlarda özellikle maçları bayağı gollü geçiyor. Yanılmıyorsam 7 maçtır falan, 6-7 maçtır tüm maçları KG var olan bir Kasımpaşa takımı izliyoruz. O da Selçuk İnan geldikten sonra, yani bir hoca değişikliğine gittikten sonra Kasımpaşa bir toparlanma aşaması oldu zaten. Maçları genelde hem gol atıyorlar hem gol yiyorlar. İşte berabere kaldıkları maçlar var, kaybettikleri ve kazandıkları maçlar var. Ama bu takım yani ofans yönünden bir sıkıntı yaşadığını görmedik sevgili dostlar. Yani bu takım gol atıyor mu atıyor, yiyor mu yiyor. Yani gollü maçları izletiyor mu bize? İzletiyor sevgili dostlar. Şimdi peki rakipleri kim ama? Şöyle baktığımız zaman da şimdi rakip Başakşehir. Bir de ona göre değerlendirme yapmak lazım burada. Şimdi geçtiğimiz hafta zaten Karagümrük'le bir 2-2 beraberliği var. Zaten tam beklediğim gibi maç bitti zaten. Karşılıklı gol var tercihinde de bulunmuştum o maça. Ve 2-2 bitti. Ondan önce Beşiktaş'a 2-1 kaybetmişti Kasımpaşa. Ondan önce 4-1 Alanya'yı yenmişti. Bayağı gollü maçlarını görüyoruz. Başakşehir'de sevgili dostlar oynamış olduğu. Şöyle zaten maçlarına baktığımız zaman da son maçını Trabzonspor maçında deplasmana gitmişti ve 1-0 kaybetmişti sevgili dostlar. Başakşehir lig maçında. Dediğim gibi yani maç aslında şöyle beklentisi iki takımın golü gelebilir mi? Gelebilir. Fakat şurada bu maçta benim tercihim şöyle olur. Bu maçta eğer bir değerlendirme yapacaksam sevgili dostlar. Şimdi Emre Belözoğlu Başakşehir'in oyunu yapısı. Bakın rakip Başakşehir olduğu için diyorum bunu. 3 puan zaten onun için çok önemli. Şimdi Başakşehir'e şöyle puan tablosuna baktığımız zaman gerçekten önemli. Yani ilk golü bulursa Başakşehir takımı oyunu dengeliye çeker. Kasımpaşa yüklenirse çak gider 2'yi sallar Başakşehir, maç 2-0 biter. Sevgili dostlar bakın. KG'yi alan olabilir burada o yüzden.
Fakat ilk golü Kasımpaşa bulursa maç işte o zaman 1-1, 2-1 ayarı ne oluyor? KG'ye gelebilir. O yüzden benim bu maçtaki tercihim sırf Başakşehir'in oyun yapısı, oyun tarzından dolayı sevgili arkadaşlar. Toplam 2-3 gol aralığıdır sevgili dostlar. Onun da oranı şöyle baktığım zaman da 1.78, 1.80 diyelim, gayet güzel bir oranı var. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilir. Evet, devam edelim. Kendi ligimizden bir diğer maç sevgili arkadaşlar. Galatasaray Antalyaspor'la oynayacak sevgili dostlar. Evet, geçtiğimiz hafta lig karşılaşmalarına baktığımız zaman da Galatasaray takımı oynamış olduğu maçı zaten 4-0 kazandı Hatayspor'a karşı. O maçta da zaten benim 3-1 civarı bir skor beklentim vardı ya da 3-0 civarı. İşte 4-0 bitti maç yani. Tam skora da yaklaştım. Olmadı. Çok yaklaşmıştım ama skor atmayı seviyorum, böyle arada atıyorum. Bu maçta da beklentim aynı o maç gibi sevgili arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani atacaklar varsa skor yani 3-0. Ne bileyim belki bir tane yerse 3-1 civarı atabilir yani. Yine geçen haftaki gibi skor, aynı skor beklentim var. Galatasaray'ın yine bu maçtan da dediğim gibi geçen hafta nasıl kazandıysa bu hafta da 3 puan almasını ben bekliyorum sevgili arkadaşlar. Antalyaspor'da bir de baktığımız zaman da zaten bayağı eksiklikler var gibi görünüyor şu ana kadar. O yüzden zaten eksik olsa da olmasa da Galatasaray bu formuyla birlikte ben zaten kazanmasını bekliyorum. Yani isterse Antalyaspor bir sakat olmasın, direkt ilk 11'de falan çıksın. Galatasaray yine bu maçı kazanır. En az 2 gol bularak bu arada kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi zaten skor beklentim 3-0 3-1 ayarlarında ya. Zaten burada ne yaparsınız? İsteyenler 1.5 gol üstü tercihi bakın 1.30 gibi oran açmışlar. Galatasaray burada sevgili arkadaşlar. Tabi bizde 1.30 yani. Şimdi burada Avrupa'da mesela oynayanlar arkadaşlar olsun falan filan ne bileyim yani buna 1.40 1.45 oran veriyorlar onlara yani gayet klas oran bunlar sevgili arkadaşlar. Yani isteyenler dediğim gibi Galatasaray'ın 2 golüne yönelebilir. Daha da şey yapmak isteyenler, yüksek oran denemek isteyenler buradan da arkadaşlar yüksek oranlı kuponlarınıza ekleme yapacaksanız ev sahibi 2.5 gol üstü bakın 2.12 sistem kuponlarınıza falan isteyenler atabilir sevgili arkadaşlar. Evet, varsa maç tahminlerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Galatasaray Antalyaspor maçı kaç kaç biter yorumlara yazın. Evet, devam edelim. Napoli maçı. Salernitana Napoli karşılaşması. Evet, Napoli de bu arada zaten İtalya Serie A'da şu an puan farkını 9'a kadar çıkarmış durumda sevgili dostlar. 47 puanla lider Milan, 38 puan, işte Juventus 37 puan falan filan diye gidiyor burada. Dediğim gibi Napoli muhtemelen çok istikrarlı bir şekilde şu an şampiyonluk yolunda ilerlemeye devam ediyor. Burada da bir kayıp yaşamak isteyeceklerini ben düşünmüyorum. Kendi çapında bir takım değil çünkü yani Salernitana yani kendi klasmanı değil zaten. Kadro bakımından da zaten büyük bir fark var aralarında. Ben burada Napoli'den sevgili dostlar 2-0 3-0 ayarında da bir skor bekliyorum. Tabi 4-1'lere falan çıkarsa da hiç şaşırmayız yani bu maçla ilgili. Napoli kazanır fakat oranı yok. Burada deplasmanın 1.5 gol üstlerine gitmek isteyen gidebilir. 1.28, 1.30 bantlarında bir oranı var sevgili arkadaşlar. Deplasman 1.5 gol üstünün.
Nerede ya? Deplasman 1.5 gol üstü. Yo, yokmuş. Özür diliyorum. Deplasman 1.5 gol üstüne açılan oran bizim burada 1.22 sevgili dostlar. Adamlar yani oran moran da açmıyor. Yani 1.22 oran yükseltmek adına burada maç sonucu 2 ve 1.5 gol üstü. Evet, anca öyle 1.30'lara falan çekmiş olursunuz oranları arkadaşlar. Öyle geliyor bakın 1.27, 1.28, 1.30. Yani oran moran vermiyor. Yani ideal tercih bu maçın budur. Onu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. İsteyenler tabii ki de başka seçeneklere gidebilir. Benim Napoli maçıyla ilgili düşüncem bu şekilde, kazanırlar ve buradan 3 puanı alarak yollarına devam eder diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, PSV Eindhoven Vitesse karşılaşması. Burada da bu arada Napoli maçında bakalım şöyle oran veriyor mu? Deplasman ilk yarıda bir gol atar. Evet bakın mesela bunu da isteyenler değerlendiriyor arkadaşlar. Napoli ilk yarıda bir gol atar. Ona vermişler 1.30'u. Ona açmışlar anca 1.30'u sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Hollanda Ligi'nde oynanacak bir maç. PSV Eindhoven Vitesse mücadelesi sevgili arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman da bu maça zaten Hollanda Ligi'nde bu hafta önemli bir maç var. Üstleri ilgilendiren bir maç. Feyenoord Ajax maçı oynanacak. İşte bu maç varken PSV Eindhoven kendi evinde puan kaybı yaşamak istemeyecektir diye düşünüyorum ben sevgili arkadaşlar. O yüzden burada muhtemelen kendi evinde kazanacaklardır. PSV Eindhoven şu an 32 puanı bulunuyor. Bu maçı kazanıp baktığımız zaman da puanını 35'e çıkarmasını bekliyorum ve Feyenoord Ajax maçında takip edecekler tabii ki. Bir anda bakın yani PSV'nin galibiyeti aslında çok önemli gibi görünüyor yani bu maçta sevgili arkadaşlar. O yüzden ben PSV'den galibiyet bekliyorum. İlk yarıdan işi bitirir diye düşünüyorum. Zaten maç sonları falan oran moran yok. 1.10 oran açmışlar. Hiç açmasalar daha iyiymiş. O yüzden ilk yarıdan ben PSV sevgili arkadaşlar. İlk yarı golleri de falan kapalıdır bunun zaten. İlk yarı PSV gol atar. Bakalım. İlk yarı PSV gol atar. Ev sahibi ilk yarı gol atar bile 1.5'tan başlatmışlar. 0.5'u yok. İlk yarı bir tercihi burada önde bitirmesini ben bekliyorum. İlk yarı 1-0 gibi önde bitirebilir PSV Eindhoven. İkinci yarı 2-0, 3-0 ayarlarına kadar çıkabilir maç diye ben düşünüyorum sevgili dostlar. İlk yarı 1'e de 1.44 gibi bir oran açmışlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet, İngiltere Premier Ligi'nde güzel bir maç var sevgili dostlar. Liverpool'la Chelsea oynayacak. Anfield'da oynanacak bir maç. İki takım adına baktığımız zaman da yani iki takım nasıl gidiyor? Şimdi Liverpool zaten ne yaptı belli değil bu sezon. Chelsea de o şekilde arkadaşlar. Fakat baktığımız zaman da zaten bunu arka arkaya bakın 9-10, 28 puanda her iki takım. Burada bir şeyler yapmasını beklediğim taraf benim Liverpool. Kendi evinde yani Anfield'da bu maçı kazanmak isteyecektir. Chelsea'nin de gidişatı belli. Fazla iyi gitmiyor onlar da. Liverpool burada daha kazanmaya yakın taraf olduğunu ben düşünüyorum. Yani ben 2-1'lik gibi bir skorla burada arkadaşlar Liverpool'dan bir galibiyet bekliyorum. Bakın tek farklı bir galibiyet bekliyorum.
Tek farklı Liverpool kazananın oranı şöyle baktığımız zaman da handikap 0 sevgili dostlar 3.52. Bakın çok yüksek oran. İsteyenler tekli değerlendirebilir. Keyifli katar 10 lira 20 lira kafanıza göre takılın. Ne bileyim yani sistem kuponları varsa yapacağınız işte atıyorum bunu alırsınız yanına az önce bahsetmiş olduğum işte Galatasaray'ın işte şeyini alırsınız bahsetmiş olduğum gibi onu eklersiniz falan filan. Böyle sistemden yüksek oranlı kuponlarda denemek isteyen arkadaşlar deneyebilir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi tek tercihim bu maçla ilgili yüksek orandan benim Liverpool'dan tek farklı galibiyet bekliyorum burada. Yani 2-1'lik bir skor beklentim var. Fakat şimdi maç 1-0 bitebilir yani sonuçta. O yüzden tek farklı ben burada bunu da bir kupona atayım ben ya. Tekten bir değerlendireyim. Güzelmiş bence. Tek farklı Liverpool'da Anfield'da kazanabilir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıca de paylaşımları da görmek isterseniz katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan paylaşımları görebilirsiniz. Zaten hafta sonu maçları YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşıldı sevgili dostlar. Sizler de oradan bakarsanız ve aklınıza yatan maçlar varsa, hemfikirde olduğunuz maçlar varsa alıp isterseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, değerlendirecek arkadaşlar varsa ben hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.